Aort darlığı hastalarında ekokardiyografi ile ölçtüğümüz transaortik e, basınç gradiyenti invaziv yöntemle ölçülen basınç gradiyentine göre daha yüksek. Yine e, ekokardiyografi ile ölçtüğümüz kapak alanı ise invaziv yöntemle ölçtüğümüz kapak alanına göre daha dar olma eğilimindedir ve işte aradaki bu fark basınç toparlanma fenomeni ile e, açıklanabilir. Aort darlığında olduğu gibi kan dar bir orifisten geçerken e, hızlanacaktır. E, burada hızlanarak geçecektir ve e, bu darlığın proksimalindeki basınç enerjisi bu noktada kinetik enerjiye dönüşecektir. E, klasik ciddi bir aort darlığında e, transaortik gradiyentin velositesi yaklaşık beş metre bölü saniyeye yaklaşır. Ama e, darlıktan sonraki asendan aortadaki kan akım hızı ise genellikle bir metre bölü saniyeden daha fazla değildir. Enerjinin korunumu yasasına göre düşünecek olursak, izole bir sistemin içerisinde ne yeniden bir e, enerji yaratılabilir ne de enerji e, yok edilebilir. İşte e, bu e, akış hızlanması, akımın hızlanması sırasında kazanılan kinetik enerjinin asendan aortadaki akım yavaşlaması sırasında başka bir enerji biçimine dönüştürülmesi beklenir. E, pratikte e, iki şekilde olabilir bu enerji dönüşümü. Bir tanesi e, termal enerjiye, ısı enerjisine dönüşebilir bir bölümü ya da bir bölümü de basınç enerjisi olarak geri kazanılır. Yani basınç toparlanması oluşur. E, kinetik enerjinin ısıya dönüşümü eğer e, türbülan bir akış ve genişlemiş bir aorta var ise daha baskındır. Ve e, daha dar bir asendan aorta söz konusu ise üç santimetre ya da daha altında, bu durumda e, bu akım daha çok, e, bu enerji daha çok basınç, basınç toparlanması şeklinde e, geri kazanılır. Biz e, continuous wave Doppler ile e, bir yerde e, bir basıncı ölçtüğümüzde ve Bernoulli denklemi ile bunu gradient olarak hesapladığımızda aslında e, sol ventriküldeki basıncı Bu e, basıncın en düşük olduğu, efektif orifis alanının olduğu vena contracta alanı içerisindeki bölüm arasındaki farkı hesaplarız. Yani sol ventrikül içerisindeki basınç bu olsun, e, vena contracta ya da efektif orifis alanı dolayındaki basınç farkı en düşük düzeye ölç-, e, düşeceği için aradaki basınç farkı bu kadar olacaktır. Bizim yani ekokardiyografide ölçtüğümüz maksimum basınç gradiyenti bu olacaktır. Oysa örneğin e, dar bir asendan aorta varsa, dardan kastımız genişlememiş üç santimetrenin daha altında bir asendan aorta varsa, e, bu e, sonrasındaki akım yavaşlamasına bağlı olarak geride kalan enerji büyük ölçüde basınç toparlanması şeklinde geri kazanılacaktır. E, gradientte, e, invaziv yöntemde ise biz e, basınç farkını sol ventrikül ve e, aortadan işte e, kapağın birkaç santimetre ilerisindeki bir bölümden, yani aslında basınç toparlanmasının olduğu bölümden ölçüyoruz ve aradaki farkı alıyoruz. İşte basınç toparlanması ne kadar fazla olursa bizim invaziv yöntemle ölçtüğümüz basınç farkı o ölçüde düşük olacak. Bizim ekokardiyografi ile ölçtüğümüz basınç farkı ile invaziv yöntemle ölçtüğümüz basınç farkı arasındaki fark daha da fazla olacaktır. Yani biz invaziv yönteme göre asendan aortası küçük olan hastalarda basınç farkını ekokardiyografi ile olduğundan çok daha fazla ölçeceğiz ve kapak alanını da devamlılık denklemine göre ölçtüğümüz için olduğundan çok daha düşük bulacağız ve aradaki işte bu fark basınç toparlanması fenomeni ile e, açıklanmaktadır. Basınç toparlanmasının formülüne baktığımızda bizim ekokardiyografi ile ölçtüğümüz şu maksimum basınç gradiyenti çarpı iki çarpı efektif orifis alanı, ekokardiyografide hesapladığımız efektif orifis alanının e, asendan aorta alanına oranı çarpı bir eksi bu oran şeklinde olmaktadır. Bu formülde örneğin e, çapı üç santimetre ya da işte iki buçuk santimetre olan bir e, asendan aortaya göre bu formülde basınç toparlanmasını hesapladığımızda e, asendan aortası örneğin dört dört buçuk santimetre olan bir hastaya göre e, hesapladığımız basınç toparlanması çok daha yüksek olacak. Böylelikle e, invaziv yöntemle ölçtüğümüz gradient ile ekokardiyografide ölçtüğümüz e, basınç gradiyenti arasındaki fark daha yüksek olacaktır.